Hamster Kombat'ın bu gece yayınlanan bu gece fiyat listesi, değil mi? Nereden baksanız e, yirmi beşinde bu senaryoları görebiliriz. Büyük şeyler dönüyor Hamster Coin'le alakalı. Bak şunu göstereyim size. Fiyat listesi sızdırıldı. İnanılmaz olaylar dönüyor. Şifreler vesaire vesaire, değil mi? Bak şunu söyleyeceğim. Ee, gülüyoruz falan. İnsanlar emek veriyor. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. İnsanlar o kadar priminde ki artık. Yemin ederim bu video son video bile olabilir hamster'la alakalı. Boğa sezonundayız. Yükseliş senaryosu var. Tam böyle listeleme zamanlarının geldiğini düşünüyorum. E, o şifreleme şeyleri var ya, o mini oyunlar falan. Abi onları yapmayın. Elinizden geldiğince ne yapın? Ee, Lord'a kasın. Tamam mı? Bunu söylemeyeceğim artık. Bunu öğrendiyseniz, bunu biliyorsanız on beş günde yirmi günde lord olabiliyorsun, tamam mı? Bu adam aptal değil. Tamam mı? dört bin dört milyon saat kasmış ama önce lord olmuş, tamam mı? Ee, bu adama dört milyon net bir şekilde verilmeyecek, iki milyon verilecek. Sen ne kadar bu, bu adamlar şey mi yani, bu sıralamayı boşu boşuna mı koydu? O yüzden şunu söyleyeceğim. Pixel, Pixel'de ne oldu? Adam çok büyük bir şekilde saatlik kazanç kaçmış, kasmış ve kastığı gibi tam rakam alamadı çünkü seviye inanılmaz önemliydi. Herkes bundan dert yanıyor falan filan. Bunları söylemeyeceğim, açıklamayacağım bunları. Bunları uzatmanın da hiçbir anlamı yok. Bu videoyu çektim, bir tane YouTuber'ı izledim. O yüzden birazcık anlatmak istedim. Ee, gerçekten insanlar her türlü konuşuyor, her şeyi konuşuyor. Ben sizlerin dört yüz dolardan daha fazla kazanmanızı istiyorum gerçekten. Yani bin dolar kazanın, sermaye piyasası ve önümüzde boğa sezonu var ve bu boğa sezonunda Türkiye gibi bir yerde, bu enflasyonda, bu faiz arttırımında gerçekten yapmanız gereken, böyle bir fırsat varken Telegram botlarının hepsini yapmak. Gidin hepsini yapın. Hamster'ı söylüyorum ama Hamster'ın e, şeyden de satın alabilirsiniz. Alım satımdan da Binance borsalara, herhangi bir borsaya listelendiği zaman oradan da alabilirsiniz. Ethereum alt tabanlı manyak bir coin. dört beş günde e, düşen bir piyasada alabilirsiniz. Şimdi aşağıda bıraktığım Telegram grubumuza girerseniz Kripto Adam'ın, orada zaten her şeyi söylüyorum. Orada zaten dibidir vesaire vesaire hepsinden bahsediyorum. Para piyasası inanılmaz bir piyasa ve böyle bir fırsat var önümüzde, bunu kaçırmayın. Gerçekten de bunu kaçırmayın. Manyak bir piyasa. Yani şunu söyleyeceğim. Her hangisini, hepsini yaparsanız yapın, tamam mı? O bahsedilen Yes Coin. Bak bugün deli oldum gerçekten. Bunu anlatmak istiyorum. Bunu anlatacağım. Arada sırada bir hamster çekmek istiyorum. Mesela iki günde bir olabilir. Hep hep çekmeyeceğim. Notcoin'e, Shiba'yı da anlatacağım. Çünkü artık onların senaryo, senaryoları bambaşka bir şekilde dönecek. Ee, ben onları anlatırken beş katı yaptı, on katı yaptı, on beş katı, yirmi katı yaptı. O yüzden anlattığım, bahsettiğim şeyler inanılmaz önemli. Şurada yapılan yorumlar var ya. Yani sen ben, ama şöyle bir şey var.
Bu adam, örnek veriyorum buradaki adam. Bak üç nokta kırk yedi milyon kasmış, tamam mı? dokuzuncu seviye. Ve bu adam ne yapıyor? Artık aklı başına gelmiş bu adamın ve dört yüz milyonu bu adama direktmen girmez mi sence? Mine yapmaz mı? Direkt kazmaz mı? Bu adamın da tek amacı şu anda, e, ne yapmak? Lord'a doğru kovalamak. Ben fark ettiyseniz ben söyledikten sonra demek istemiyorum ama öyle gördüm. Ben söyledikten sonra herkes Lord'a doğru gidiyor. Fark ettiniz mi? Herkes böyle Lord olmaya çalışıyor. Ya o yüzden söylüyorum ki, e, vereceği rakam o. Fark ettiyseniz YouTube'da büyük bir kitlesi var, Twitter'da büyük bir kitlesi var. Bu adamlar büyük bir sermaye çektiler zaten. Büyük bir projeye yatırımlarını odakladılar, yaptılar zaten. O yüzden şunu söylüyorum. Bu adamlar bu kadar yatırım yapmışken bu havuzdan, bu pastadan bir pay almanız kesinlikle gerekiyor ve onuncu seviyede gerekiyor. Yani dokuzuncu seviyede sen dört beş milyon saat yaparsan, ilk ona, ilk yüze oynarsan o zaman sıkıntı yok. Ama eğer oynayamıyorsan, o kadar saat yapamıyorum diyorsan, sen zaten şöyle bir milyar yapsan, bir gün otursan, ya ne bir günü o kadar değil, iki üç saat başında böyle dursan, zaten o kartları açmaya çalışsan bir milyarda zaten dört milyon beş milyonluk zaten saate ulaşıyorsun. O yüzden böyle bir fırsat varken önünde yap. Niye bu kadar anlatıyorsun? Devlet sırrı mı değil mi? <laughs> Yani ya o kadar fazla anlatan var ki. Yani şükürler olsun en fazla da biz izleniyoruz. Çünkü e, diğer anlatanlar yok daily şeyidir falan filan ama şunu söyleyeceğim. Günlük şeyler zaten Telegram'da veriliyor. Ya adamlar harbiden veriyor Telegram grubunda. Ya gidin onlara yapın bakın. Ya, e, priminde olmaya hiç gerek yok. Evet, priminde şu anda herkes anlatıyor ama, e, asıl mesele buradaki olay kimse söylemiyor ki ne yazık ki. Ben söyledikten sonra fark ettim ki herkes bunu söyler olmuş. Ee, bak ilk etapta, tamam mı? İlk etapta önünde yirmi dört günlük bir süreç var. yirmi dört gün boyunca yapabilirsin. Sıfırdan başlarsan bile yapabilirsin yirmi dört gün boyunca. Ama şayet elinde yüz milyon, iki yüz milyon varsa daha büyük bir zamanda daha hızlıca kasabilirsin. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ki iki gün, iki gün, iki gün boyunca sürekli bir açar telefonunu, e, auto klikler var ya abi, ondan yapınca bir şey olmuyor ki. Biz Notcoin'de de yaptık bunları, sürekli sürekli yaptık. Kim söylüyor bunu? Ne zaman banlanmış? Hani açıklasın hadi, getirsin. Kim ne zaman banlanmış? Böyle bir şey olsa zaten gündeme girir ve bizzat yani yaygınlaşır. Ve kesin yani bu. O yüzden açın auto kliki. Eğer banlanırsanız yazın bana. Yazın bana, ben göndereyim size dört yüz dolar. Kimseye burada laubalilik yapmıyorum ama olay bu. Açın telefonunuzu bir gece koyun. yedi saat, sekiz saat, on saat gecelere koyun. Ee, auto, auto klik yapsın. Tek tek bassın. Gerçekten olay bu. Yani on sa-, on tıklamayla değil tabii. yirmi yapmanız gerekiyor tıklamayı. yirmi yirmi beş yaparsanız çok hızlı bir şekilde kazanırsınız. Ee, Fiyatı ile alakalı şöyle söyleyeceğim. iki yüz elli milyonluk bir kullanıcıya sahip. Evet, adam bir kullanıcı altı yedi hesap açmıştır, dört hesap açmıştır. Evet, bu büyük bir rakam. Ama iki yüz elli milyon bir gerçek. Maalesef dostum, iki yüz elli milyonluk bir gerçek. Yani evet, botlar da var falan filan. Ee, kaç kişi yapıyor, bot ayrımına giriyor bu tabi ama e, adam emin ol o hesapları da yapıyor bunu. Yani tek tek yapıyor yani. Evet, biraz onun işleri zorlaşmıştır ama yapıyordur. Evet, <clears throat> sistemde botlar var. Ee, bilmiyorum, yapmıyorsa elenecek mi? Öyle bir durumlar olursa mükemmel olur. Ee, gerçekten de öyle bir şey olursa mini oyun muazzam. Yani botlardan arınacaksa bu piyasa ee, çok büyük bir şey. Ama benim söylediğim, sadece Hamster Kombat'la yetinmeyin. Hamster, hamster, hamster Kombat, değil mi? Hamster'da şöyle bir senaryo var. Birinci, ben hayatımda böyle airdrop görmedim mesela. Ne zamandan beridir piyasadayım. Ne zamandan beridir airdroplarla alakalı ilgileniyorum. Swap işlemleriyle ilgileniyorum. Ama ben bu kadar büyük bir kitle hiç hayatımda görmedim. Meme olaraktan da, Ethereum alt tabanıyla olaraktan da her yere e, gideceğini düşünüyorum. Şayet şöyle bir şey de var. Sermayeniz varsa da en güzeli dört beş gün sonra hamster'ı listelendiği zaman almak. Ama şu anda e, yapıyor olan insan benim gibi mesela şöyle yapıyordur. Elinde boş kalmaması için yapıyordur. Anladınız mı? E, ya da sermaye yapmak istiyordur. Çünkü ya da adam her ay dört bin lira harcasa, değil mi? bin dolar gelse ya da üç bin lira on günde mis gibi para. Her neyse, her türlü her şekilde kullanabilirsiniz. Yani demem o ki e, üşüdüm yemin ederim. Demem o ki benim söylediklerimi gerçekten dikkate alın. Gerçekten yani şunu yapmasanız da olur. Bir kere yapın bırakın. Bir kere yapın bırakın. Yani şunu bir kere yapın bırakın yemin ederim. Bak şurada açayım. Şunu bir kere yapın bırakın. Bak şunu tek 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 zaten görmüşsünüzdür. Emin olun bunu bir kere yaptığınız zaman sizin için yeterli. Ya. Uğraşmaya gerek yok. Bir tane kilit aldığınız zaman o kilit orada dursun yeter. Zaten Lord olan adam da orada bir tane veriyor. O yüzden anlatacaklarım bu kadardı. Ee, bu videoyu ne zaman izlerseniz de senin için önemli olur. Çünkü ben daha daha iyi video görmedim. Çünkü benim anlattıklarım piksel listelenmediği zaman da bunları anlatmıştım ki pikselde de yaşanmış. O yüzden anlattım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.